Now another one from Paz. What's going? Oh my goodness, Paz! Four from him. Absolutely unbelievable.
Çok ince. Uuu, Mayer. Mayer'den Key ile Mayer karşılaşacak. Bir flash pick K'yi. Mayer'i çok hızlı bir şekilde headshot'la yakalamayı başardı. Biz de mid tarafına yaklaşıyoruz. Şimdi Paz bombayı almaya gidiyor. Oyuncularımız short tarafından giriş yapmış. Orada Demho. Engin'i yakaladı ama Soulfly hemen Demho'nun trade'ini aldı. Site'da bir oyuncunun yerini tespit ettik. Sensey şu anda o fight'ta. Kilaro. Kilaro 3 kill birden alıp hemen rotasyon tarafına geçti. Kilaro pit tarafında ilk kill'i çıkarttı. Şimdi kendine de bir smoke atacak. Onun üstüne oynayacak mıyız? Sensei'yi de gördü. Sensei ilk kill aldı ama Kilaro Paz'ı yakaladı. Mayer, Engin birer kill çıkarttı. K'yi oradan çok hızlı geldi desteğe. Dikkatli. Engin'e çok iş düşüyor. Plant geldi yalnız. Innocent. Oo, Innocent. Şimdi Paz'ın canı çok az. Engin 41. Biz apartmandan çıkıyoruz ama Kilaro o flash'tan hiç etkilenmedi. Demho'dan da eş zamanlı bir kill. Demho ikinciyi de yakaladı. Bizde yalnızca Sensey ve Mayer kaldı. Mayer, Mayer 2 kill, Sensey bir kill çıkarttı Kilaro. Mayer'i yakalamayı bulmuş. Sensey yalnızca 5 canı var. Ve C4 de onun. Ve Kilaro'nun son killiyle yine tehlikeli pitte. Demho ile birlikte. Ah, Paz Nex oradan pikleyecek. Engin ona hazır. Engin ona hazır. Şimdi iki oyuncumuz Demo'nun üstüne bir headshot. Yalnızca 9 canı kaldı. Engin yakaladı 2 ve 3. Oo, Mayer. Gelirse işler bizim için şık olmayabilir. K'yi piklemeye çalıştı. Yalnız Soulfly K'yi çok hızlı yakaladı. Mid tarafında Innocent eli havada. Soulfly çok güzel giriş yaptı. Şimdi K'yi yalnız o sesleri aldı. K'yi bir flash pick'le birlikte Mayer'i yakalamayı başardı. Onu destekleyecek. Onlardan çıktı. Snax long tarafından AWP ile yaklaşıp Engin'i bulmayı. Yine tehlikeli yerde Demho ilk oyuncuyu yakaladı. Sensey headshot yedi ama bir oyuncuyu yakaladı. Innocent trade'ini almayı başardı. Gönderdi arkadaşı için. Kalero da side tarafında. K'yi Paz'ı yakalamayı. 5 oyuncumuz birden banana tarafında. Orada fena bir fight dönecek. Evet, biz 3 oyuncu. 3 oyuncumuzu yakaladık. Çok hızlı gelen bir Snax var. Mayer. Yerini biliyoruz. Şimdi Engin çok yakın Engin. Timing olmasın Engin. İkisini de yakaladı. Harikasın Engin. Nade. İki tane çok güzel nade. Bir de yanıcı. Yalnız Innocent Mayer'i yakalamayı başardı. Dikkat. Dikkat çocuklar. İki kişi yakaladılar. Sensei Innocent yakaladı.
Engin. Engin çok güzel yakalayacak Engin. Kylero'yu yakalamayı başardı. Şimdi hızlı bir şekilde desteğe geliyor. Engin orayı çekleyecek. Engin bakacak oraya. Engin bak oraya lütfen Engin. Demho. Engin'i yakaladı. Soulfly'a bakarak mı çıkacak şimdi? Yavaş yavaş yaklaşıyor. Bir hit geldi. Ve yarım kalan işi de Mayer. Mayer çok güzel bir giriş. Innocent yalnızca 23 canı kaldı. Onu da yakala. Şimdi Snax. Smoke içi denemeler Snax. Soulfly çok güzel tahmin etti. Gördün onu. Ah gördü ama çok geç kaldı. Onu da yakaladı. K'yi. Ve Demo Paz'la Soulfly'ları hazırlıyoruz. Onlardan karşı yalnız karşı utility'ler geldi. Innocent. Karşılıklı killer Engin'le Snax çok kötü çıktı. Snax. B tarafını oyun kurmak için şimdi iki oyuncu hızlı bir şekilde B tarafına koşuyor. Biz de B tarafına bir giriş gerçekleştirecek. Innocent çok yakın. Orada bir evet one way smoke atmış. Oyuncularımızın canı çok az. Smoke için Innocent'i yakalamayı başardı. Engin içeri kadar girdi. Henüz bir kill bulabildik ama onlar iki taraftan tekrar bir gun round'u ama smoke içinden Mayer. Geri şimdi iki tarafı da çekledi ama Soulfly Paz çok güzel. Erken Demho. Hemen bir kill çıkarmayı başardı. Şimdi 2A savunması var. Kylero, Demho. Ah. Banana'da olduğunu tahmin ediyor. Snax yeri çok güçlü. Elinde AWP vardı. Filtreleri çekmişler. Şimdi Banana tarafından bir oyun gerçekleştiriyorlar. Snax yalnız den de hızlı bir oyun gerçekleştirmeye çalıştık. Fakat midde çok hızlı yakalandık. Mayer Kylero'yu yakaladı. Mayer Snax'i de buldu ama. Flash'la birlikte çıktılar ve Mayer'i çok hızlı yakaladılar. Mayer oradan hiç Sensei'nin yerini buldu. Sensei yakalandı derken Paz atışını kaçırdı. Evet. Onu yakalamayı başardık ve artık oyunun A olduğunu biliyoruz. Engin bir kill çıkartabildi oradan. K'yi yakaladı. Long tarafında Innocent var AK'si ile birlikte. Onu yakalamamız lazım. Onu yakalamamız lazım ama line-up'la birlikte Innocent 3 oyuncumuzu yakaladı. 1 ve 2. Hayır oradan exit yakalayacak Demho'ya.
Elinde netle yakalandı. Bunlar da 4 oyuncu yine hızlı bir şekilde Banana'ya girdiler ve nate'lerle Sensei'yi 5 oyuncuyla A'ya girmeye başladılar. Paz Long tarafında bir kill aldı. Diğer oyuncular short tarafından giriyorlar. Yalnız tek oyuncunun yerini biliyorlar. Demho yakarak Engin'i öldürdü. Paz bir kill daha. Kylero. Bir şekilde Soulfly arıyorlar. Yakalayamayacaklar. 24 hasar verdi. Şimdi çok yakınlar. Innocent smoke içinden çıktı. Soulfly yakaladı. Sensey. Sensey bir pick daha alacak. Snax'i de yakalamayı başardı. Paz. Paz. Ah. İki oyuncunun da canı az. 48 ve 42 canlarda. Mayer arkaladı. Demo ile karşılaşacak. Demo'yu yakaladı. Diğer oyuncunun yerini tahmin ediyoruz derken Engin Kylero'nun artık yerini biliyor. Kylero Engin tarafından pick alıp kill almak istiyoruz. Şimdi Soulfly. Seversin MP9'ı Soulfly. Bir kill bulmayı başardı. Innocent yalnız hala orada. Bizde bir boost var. Aman Innocent görmüş. Biz oraya bakmıyoruz. Mayer. Mayer. Yap oğlum. Yap oğlum. Çok iyisin. 2 kill. Mayer kaptan hayat kurtarıyor. Engin de arkada bir oyuncu yakalamış. Şimdi Demho. Yalnız Demho dönüp Engin'i yakaladı. Mayer'i de yakaladı. Yakında Paz var. Hata yapma Paz. Giriyorlar. Evet. Midden hızlı girdiler. Şimdi Mayer o yanıcıyla çok güzel rahatsız edecek Mayer. Bir kişiyi yakaladı. Hızlı bir trade geldi. Az da bir oyuncuyu yakaladı. Şimdi Engin çok güzel bir pick Engin. Oo. Soulfly'ın karşısında iki oyuncu olacak. Birini yakaladı. C4'ü de gördü. Diğer oyuncunun da yerini biliyor. Soulfly harikasın. 36 cana kadar düşürdü. Snax yanıcıdan 8'e kadar düştü. Artık yapacak hiçbir şey yok. Tamamen sıkışmış durumda. Soulfly onun işini bitirecektir. Soulfly. Evet. Yine utility'lerle B tarafına hızlı geliyorlar. İki tane yanıcı. Sensey. Özür dilerim. Soulfly çıktı. Bir oyuncu yakalamayı başardı. Diğer oyuncuların yerini de öğrendi. Yanıcılar içinde kaldı. Ama çok güzel, şu anda hasar almıyor. Çok yakın tarafta. Oradan ya kill çıkarması ya da kaçması lazım diyecektim. K'yi B tarafına yardıma dönmeye çalışıyor. Onunla birlikte Sensey de geliyor. Şimdi K'yi 13 cana kadar düştü ama K'yi Sensey Demo'yu yakaladı. Yukarıdan Snax geldi. Ah Engin. O kill'i çıkarsaydın oynayabilirdik iki taraflı ama Smoke şey görmeyecek. Paz. Paz orada önüne çıkacak Paz. Engin flash'tan çok etkilendi. Sensey bir kill çıkarttı ama Snacks. Snacks Mayer'i de yakalamış. Soulfly yalnızca 31 canı var ve Boiler tarafında bizde 3 tane, yalnız Demo çok yakın. Demo'ya kill vermeyelim. Demo pistol roundunda USPS'i seviyor. Erken bir kill çıkarttı. Mayer'e de Palas tarafında hasar veriyor ama güzel girdik. İki kişiyi yakaladık. Orada Kaylaro var. Kaylaro'yu da yakalayalım artık derken çok fazla kill çıkarttı. Kaylaro çok fazla. Oh, midden, Innocent'ten hızlı bir kill. Snacks. Şimdi 9 cana kadar düştü. Onu under tarafında yakalayalım. Innocent açılmaya devam ediyor. Innocent Fly'da buradan birer tane kill çıkartırsak. Soulfly ilk kill'i yaptı ama Demho Mayer'i yakalamış. Demho. Şimdi Eko geçireceğimiz bir round. K'yi bu arada Snacks otomatik shotgun'la bir kill bulmuş. Çok hızlı kill'ler çıktı. Oyuncumuzun da yeri. Şimdi Engin.
Evet, Engin yakalayacak ve ben gelir gelmez Engin'in headshot'ıyla da başlamış oldum böylece.
K'yi.
Güzel oldu. Yalnız B'den açılan Demp oyuncuyu yakalayacak orada. Trade'ini hızlı almamız lazım ama bu konuda biraz geciktik. Sensey 3 vs 3 Pazama açılan bir oyuncunun olduğunu biliyor ama reaksiyon gösteremedi istediği gibi.
Her ne kadar
Adam avantajı onlara geçerken Snax de AP oyuncumuz Sensei'yi bulunca sonra Engin kaldı. Low Smoke patladıktan sonra oraya gelen kimse var mı yok ama konektörden açılan bir oyuncu var. Yine nade gönderecek Engin'in üzerine. Engin'i nade'le uçuracaklar. Kane'in hasarından sonra nade kill kovalıyor ama onun Deagle'ıyla oradan sanki çok bir şansı olacakmış gibi görünmüyor şu an Sensei. Bir timing yapar mı? İlkini yaptı. Short'a koydu cross'unu ama Ladder Room'dan açılan K'yi Sensei'yi bulmakta zorlanmıyor. Mayer de tahmin edilmeyen bir bölgeden düşüyor. Mirage'a da benzer bir başlangıç geliyor. Ekipten bu yanıcıyı smoke'la hemen söndürdüler. Mayer'ı rahatsız edeceklerdir ve K'yi görmediğimiz açıda Soulfly'ı bulmuş.
K'yi hızlı yakalamamız lazım.
Bu iyi bir haber değil. Neyse ki Mayer farklı bir açıdan da olsa bir trade almış oldu. Yalnız K'yi vurmaya devam var.
Bir tane grenade
Bunlardan ilki iş yaptı.
O nade.
Pazı uçurdular.
Oo.
Bir grenade'leri daha var. Tempoyu 12 cana kadar düşürdü ama onun üstüne gelen nade.
Yalnız o nade abi.
Yalnız Windows'dan geldi şimdi. Bombayı plantleyecek olan oyuncuyu gördü. Süreyi oynamak adına biraz da bekledi.
Hadi kaptan. Aldık bu roundu.
Yerinde yerini duydu. İki tarafın da canı sürede gidiyor.
Aldık bu roundu. Helal.
Mayer. Tıpkı bizim B'ye gelmeyeceğimizi düşünüyorlar. Biz de A smoke hazırladık. Hızlı bir A yapacak mıyız? C4 ile beraber de 3 oyuncu Palas'tan gelecek. Bu arada smoke içinden gelen oyuncu Sensei tarafından yakalandı.
Sensei.
Karşılıklı trade'ler. Sensei çok doğru bir zamanda girdi. Yakaladı da orada Kylero'yu. Böylelikle biraz daha yavaş. Shift shift.
Yakalayalım onu. Demoyu bulduk. Snax şimdi AWP'siyle. Onun da o taraflarda olacağını tahmin ediyor Paz. Ama düz çıkarsa sanki Snax avantajlı. Sangal diyorum, Paz önce kolunu görebilir mi bakalım Snax'in. Mayer şimdi yerini tespit etti. Snax bir hakem.
Çok güzel.
Yalnız Snax'in yeri tehlikeli. Onu oraya geçtiğini, hemen hızlı oynayacağını tahmin etmedik ve round'un hemen başında Engin'i kaybediyoruz.
Oo.
Rampa tarafından gelecek olan da Paz var. Paz, gördün mü kafayı?
Aa.
Kontrol edeceğimiz ilk yerlerden birisi olacak. Yalnız Kane'in yeri tehlikeli. Konektörden geliyoruz. Soulfly'ın yeri tespit edildi ve onu da düşürmeyi başardılar derken
Oo. Oo, Under'da.
Demo çok açıldı B'den. B'den açılıyor yalnız ikidir. Sensei'de bir tek. Orada double nade söz konusu orada.
Yalnız orada Nate'le.
40 cana kadar düşmüş Demo. Mayer koşar adım gidiyor.
Oo.
Snax AWP ile Engin'i bulurken Mayer'i de kaybediyoruz. Soulfly bu arada Glock'larla bir kill almayı başarmış. Edward tarafında bir oyuncu daha var. Soulfly canı az. 15 canı var AWP ile gördü kolunu. Soulfly Snax'i buldu. Fakat bu kez grenade'leri yoktu. Bir tane yerden aldı bu arada Kylero. Paz'ı bulmuş, bir tane de smoke gönderdi. Şimdi oyununa oyun kurabileceği bir smoke oldu böylelikle. Short'tan gelen de bir oyuncu var.
Oo.
Soulfly'ın AWP'sinin ucu göründü. Sensey tek kaldı artık. Smoke'lardan onu da mı acaba diye. Çünkü oradan atılan bir smoke ben görmemiştim.
Ha. Oo.
Ya.
Kyler. Da
Mayer bir kill B'den. Engin. Atladı da Windows'a. Bir timing bizim adımız olsun dedi.
Mayer'in yakalanmaması lazım.
Mayer.
Ah, Mayer'in yakalanmaması lazım.
Süre çok az. Artık 20 saniyenin altına giriyoruz. Paz bu yüzden oynayacak buraları. Fakat Engin konektörden sızmaya çalışırken elde edemedi. City'ye doğru da döndü Paz. C4'ü de aldı. 1v1'e de getirdi round'u. Ve 10 saniye kala plant'i alıyor. Bir tane yanıcısı var. Onu da konektöre doğru kullandı. Paz gördün, artık daha fazlasına gerek yok. Lütfen al bu round'u. Paz, Paz, Paz.
Yok.
19 canı var sadece Demo'nun. Doğrudan kırdılar bu arada tek yanıcıyla. Smoke'ları gönderdik ancak devamını yapmıyoruz şu an. A'ya doğru şimdi rampadan yavaşça gireceğiz diye düşünüyorum. Kylero bu arada smoke içinden Sensei'yi eliyle koymuş gibi buluyor.
Oo.
Soulfly zıplaya zıplaya orada ses verdi. Bir de flash desteği derken aman aman aman.
Engin orada bir line-up yapabilir mi derken ah.
Onun önüne geliyorlar. Önce kolu göründü Engin'in ama Paz'ın güzel desteği var. Firebox'ta bir de K'yi var orada.
Oo, güzel zamanlama.
Engin müthiş bir zamanlamayla çıktı. Sadece 15. Hop.
Ay.
Oo, Snax vurdu bir de üzerine üstüne. Engin'in de az canlı olduğunu biliyorlar. Engin şimdi kurmak zorunda. 3 saniye, 2 saniye. Snax çok iyi oynadı burayı. Bir A girişinden sonra 3 oyuncumuzun B dönmesi dışında çok büyük bir taktik görmedik. Bu arada K'yi. Özür dilerim, o da rampadan.
Ay.
Sensei Nate'lerle de her yerde dövüyorlar yani.
Yani.
Mayer'i de bulacak orada Kylero. Paz apartmanda. Soulfly atlıyor. USPS'e düşüyoruz.
Uf.
Windows tarafında oyuncular birbirine çok yakın. Connector'da çalışıyoruz ama Connector Sensei bu arada tehlikeli adamı vurdu. Açılışı yaptı. Short'ta da Engin. İyi gördü.
Ay, onu da yakalasa.
Yakalayamadı Innocent'i. Paz.
Oo, Paz.
Kaya kaya.
Mayer 3v1.
Innocent'i bulurken Mayer'den de Demo. Tek başına. Paz, onu çıkabilirsin Paz.
Paz.
Ticket tarafında Demo canı çok az. 16 canı var. Paz'dan hata yok. Ve evet, Innocent açılıyor midden. Bak. Sensei bir kill aldı ama canı çok az. Çok da avantajsız durumda değil. Soulfly küçücük bir açıdan bir oyuncuyu buldu. İkinciyi de buldu Soulfly.
Oo, çok güzel. 3.
Soulfly. Üçü de buldu. Ticket'a. Başka bir Steam hesabından açtım.
Enteresan. Evet. Evet, şimdi A tarafına giriş gerçekleştiriyor. Sensei ortada çok açıkta yakalandı Palas tarafından. Oo, Innocent. Hızlı bir tek gönderdi.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
5v1.
Öyle verdik.
Evet.
Gönderdiler şimdi A giriş flashlarında. Demo da arkadan gelecek. Neyse ki Sensei'den hata yok.
Sensei.
İyi tahmin ettik orayı. Soulfly bir kill çıkarmış.
Oo.
Karşılıklı killer geliyor. Mayer'den bir kill. Mayer ikinci kill derken sonra sadece Sinex kaldı. İyi olmadı.
Hayır. Aman.
Karşılıklı hasarlar daha kaynayan Mayer oldu bu arada.
Oo.
Geldiler konektörden ve rampadan bir A oyunu gerçekleştirmek isteyecek olabilirler. Bu arada iyi bir nade ve Mayer o küçücük açıdan K'yi yakalamayı başardı.
Kylero hızlı girdi yalnız içeri.
Yalnız konektörden sızan Kylero'ya ikinci kill'i vermememiz lazım.
Oo.
Paz.
Demo da rampadan desteğe geldi.
Palas aldı zaten. Aldılar Asayt'ı. İki oyuncu birden jungle'dayız. Smoke içi derken. Evet, mid'de benzer bir başlangıç Anonymo'dan. Bizim 3 Deagle'ımız, bir MP9'ımız vardı. O Deagle'lardan biri biraz üzücü bir gün oluyor.
Oo. Mayer. O denemelerle yerini belli edince hızlı yakalandı.
Evet, Mayer oradan Engin.
Engin.
2 kill. Ama 3 ve 2. Engin'in artık orada daha fazla yapacağı bir şey yok. Öğrenecek ki Snax'te A'yı evet, A'ya girecekler 4 oyuncu birden.
Öğrenmesine gerek.
Paz'ın bu arada arkasında bir oyuncu var. Paz. 12 cana düştü ama güzel döndü oraya.
Hızlı destek geliyor şimdi Mayer'den de. Site içerisinde bir flash hazırlamıştı uzaklara, Demo'ya.
Oo.
Palas'tan çıkarken bir headshot göndermeyi başarıyor. Bu arada Sensei'nin SSG'si Kylero'yu yakaladı.
Oy.
Site'dalar. Bizim bir flash bir de smoke'umuz var sadece. Onları rahatsız edecek bir utility'miz yok. Innocent arkalardan gelen Engin Innocent'i buluyor.
Hayır aman.
Snax tek başına. Üzerine gideceğiz. 20 canı var sadece. Bir flash gönderdi şimdi Mayer. Biliyoruz nerede olduğunu. Duyduk cross'u. İki kişi. İki kişiyiz. İki kişiyiz Mayer. Force değil Bayram.
Bayram yani yalnızca bir tane.
Oo, bu arada konektörden bir oyuncumuz açılacaktı ki Sensei.
Of. Çok erken.
Engin'in üzerine büyük iş düşüyor. Engin 1.
Ah.
Engin'in apart.
Mayer güzel.
Mayer'den Diğer Engin iyi iş yaptı. C4'ü de aldık. Şimdi tabii ki bu kadarını beklemeyecekti Paz ve 2 vs 2'ye geldi round. Next'in site içerisinde olduğunu biliyoruz. Soulfly. Snax Mayer'i bulduktan sonra Snax zaten AWP alacak. O hiç para harcamadı bu yüzden. Aman o neymiş öyle ya, koşa koşa. Hayırdır Kyloro?
Yalnız onun o şeyi B'ye
Tabii kafaları karıştırdı ama Mayer şimdi hemen gelecek oradan desteğe. İki Engin yine B site'da. Yine Engin ilk düşen oyuncu. Mayer destek veriyor. Bu arada K Deagle ile Soulfly'ı yakaladı Mayer'den. Çok güzel bir headshot daha. Bomba B'de. Paz. Oh, özür dilerim, bomba A'da.
Döş A'da.
Paz. Eğer yine B'ye yaklaşırlarsa Sensei C4'ü görmüş olabilir Sensei. Şimdi bir oyuncu Palas'ta, bir oyuncu rampada, yalnız mid'den de geliyorlar Kyloro.
Oo.
Mayer'i konektörden sızan oyuncular da var. Sensei City'den geldi. Bir flash desteği, Soulfly'ı bulacaklar. Sensei. Bunun da yeri görüldü. Konektörden de geliyorlar. Kyloro birazcık yanıcıdan etkilenirken Paz Snax hem Paz'ı hem Engin'i buldu.
Oo, fazla Engin'i.
Sonra sadece Sensei kalıyor. Adım adım yani öyle sabırla oynadılar ki. Bu arada Sensei kör kör 2 kill birden. Ama